Merhaba, bu videomuzda günümüzde yaşayan önemli düşünürlerden Slavoj Zizek ve onun din hakkındaki görüşlerine kısaca değineceğim. Zizek bin dokuz yüz kırk dokuz Slovenya doğumlu önemli düşünürlerden biridir. Eğitim hayatına baktığımızda felsefe alanında yüksek lisans, Alman idealizmi alanında bir doktora ve psikanaliz alanında ise ikinci bir doktoraya sahiptir. Zizek'in çok yönlü bu akademik geçmişi, popüler gündeme dair konuşmaları, yazıları, birçok konu hakkındaki fikri vesaire gibi nedenlere bağlı olarak Marksist, filozof, sosyolog, kültür eleştirmeni ya da süperstar gibi kavramlarla tanımlanmıştır. Fakat Zizek'e baktığımızda o ne bir sosyolog, ne bir kültür eleştirmeni, ne de bir filozoftur. Onun birçok konu hakkında yüzeysel bir bilgiye sahip olup bu sahip olduğu bilgileri belli bir sistem içerisinde değerlendirebilmesiyle e, ayrı öne çıktığını gör-, görmekteyiz. <clears throat> O düşünce sistemini büyük oranda diyalektik materyalizm üzerinde kurgulamıştır. Yine de Zizek'i tanımlayacak bir şekilde tanımlamak gerekirse Hegelyen ve Lacancı bir kimlik olarak tanımlayabiliriz. Hegel ve Lacan tartışmak Zizek için adeta nefes almaktır. Hegel ve Lacan Zizek için en önemli iki kaynaktır. Klasik modern felsefede Lacan çözümlemeleri, güç ve ideoloji teorisi alanında Lacan teorisinin ayrıntılarına girdiği alanlar, kültür ve sanatta Lacan analizleri Zizek'in çalışmalarının genel tablosunu oluşturmaktadır. Lacan'ın görüşlerini felsefenin kavramlarına taşımıştır. Lacancı teoriyi günümüzde Slovenya'da öne çıkan felsefi bir yönelim haline getirebilmiştir. Dolayısıyla Zizek'in siyaset, edebiyat, felsefe, din birçok konu hakkındaki görüşlerinin temel noktası Lacan'dır ve Lacancı psikanaliz onun terminolojisinin temelidir. Çalışmalarında Hegel'in yöntemini kullanmış, olguları incelemede ise genellikle psikanalizi kullanmaktadır. Bir diğer taraftan ikinci kaynak, Zizek için önemli olan ikinci kaynak ise Hegel'dir. O, onun en hayran olduğu düşünce sistemi Alman idealizmi ve filozofu ise Hegel'dir. Dolayısıyla o da çalışmalarında bu iki noktaya çok fazla değinmektedir. Onun din hakkındaki görüşlerinden kısaca bahsedecek olursak, Zizek, Marksist materyalist bir vizyon içerisindedir. Dolayısıyla Zizek için din, modern insanın aşması gereken bir olgu olarak algılanmaktadır. Fakat ateist Marksist bir filozof olarak Zizek, yazılarında, eserlerinde dine dair kavramlara çok fazlaca yer vermektedir. Hristiyanlık başta olmak üzere İslamiyet, Yahudilik ve diğer dinler hakkında birçok noktaya değinmektedir.
Tabii ki Zizek'in din hakkında görüşler ortaya koymasını sağlayan önemli unsurlardan bir tanesi de Slovenya Okulu'dur. Slovenya Okulu sayesinde dini ve politik tartışmalara katılımı sağ, katılım sağlamıştır. Diğer her konuda olduğu gibi din konusunda da psikanalizi olaya dahil etmiştir. Yani psikanaliz kullanarak dini argümanlara yer vermektedir. Buradan da görmekteyiz ki Zizek için dinin özünden ziyade dinin toplumsal yansımaları, din ve ideoloji arasındaki ilişkiler gibi konular üzerinden din hakkında konuşmalar yapmaktadır. Zizek'in Irak ve Filistin Savaşı'na dair yorumları İslamiyet hakkında birkaç yorumu içermektedir. Amerika'nın Irak işgalini İslami faşizm ve toplumda yaratılan İslami terör korkusuyla meşrulaştırmaya çalıştığını dile getirmektedir. Yani İslami faşizm ile kastedilen aslında Amerika'nın Irak'ı köktenci olmakla suçlaması ve bu köktencilikten gelen tehlikelere karşı kendisini ve diğer Irak halkını vesaire bunları koruma düşüncesinden hareketle bu işgali gerçekleştirdiğini ifade etmiştir. Fakat aslında biz buna baktığımızda Zizek'in de ifadesiyle bu savaşın sahte bir nedenidir. Gerçek nedeni ise Irak'taki petrol rezervleri, Amerika'nın kendi hegemonyasını koşulsuz bir şekilde yayma düşüncesi vesairedir. Dolayısıyla Zizek burada ki yaşanan çatışmadan yola çıkarak savaşın sahte nedenleri ya da gerçek nedenlerini ortaya koyma koyduğu bu söylemlerinde buradaki kargaşanın ve çatışmanın aslında İslamiyet'in kendi özünden kaynaklanan bir köktenciliğe bağlı olmadığını, tamamen işgali gerçekleştiren ülkenin ideolojisi, manipülasyonları ve siyasi mülahazalarıyla ilişkili olduğunu dile getirmiştir. O bütün bunlardan bahsederken İslamiyet'teki gerçek köktenci gibi ayrımlara da dikkat etmiştir. Bir başka açıdan Filistin meselesini ele alan Zizek bu konu hakkında Siyonizmin yapısal ırkçılığından, ırkçı bir Yahudi devletinden ve bu devletin ırkçı müfredatından, ırkçı siyasetinden nefret ettiğini ve Filistin-İsrail ikileminde Filistin tarafında olduğunu ifade etmektedir. Meseleyi faşist mistikleştirme ve liberal demokrat mistikleştirme gibi iki ayrımdan yola çıkarak ele almaktadır Zizek. Burada dikkat ettiğimiz nokta liberal demokrat mistikleştirmede özne, özgürlüğü için mücadele eden bir sınıftır. Fakat faşist mistikleştirmede özne, Sefaletinin sebebinin daima Yahudiler olduğunu düşünmektedir ve burada aydınlanmanın imkansız olduğunu söylemektedir Zizek. Ve Müslümanları bu gruba dahil etmekten, dahil etmenin yanlış olduğunu söylemektedir. Yani faşist mistikleştirme hareketinin içerisinde bulunan insanların bu hareketlerinin sebeplerinin köktenci dinsel karakterlerinden kaynaklanmadığını, eşitlik temeline dayanan evrensel özgürlükçü projeye yönelik ideolojik tutumlara dayandığını söylemektedir. Buradan hareketle Müslümanların bu grupta değerlendirilmemesi gerektiğini ifade etmiştir. Buradan hareketle Zizek, e, İslami hareket ve devletlerin faşist olarak adlandırılmasının altında yatan sebebin antisemitizm ve Arap milliyetçiliği olduğunu söylemektedir. Ateist ve Marksist kimliğe sahip olarak Zizek, yaşanan bu sorunların İslam dininin kendi özüyle ilgili olmadığını, ideolojiyle, milliyetçilikle, antisemitizmle gibi konularla ilişkilendirmesi önemli bir noktadır. Onun aslında Marksist bir çizgiden uzak bir şekilde dini değerlendirmelerde bulunduğunu bize göstermektedir. Bunun dışında Zizek, din ile ilgili söylemlerinde ya da diğer söylemlerinde olduğu gibi din hakkındaki görüşlerinde de her zaman tutarlı ifadelerde bulunma, bulunmamıştır. Onun eserlerinde, konuşmalarında birçok çelişkili ifade de mevcuttur. Danimarka'daki karikatür krizi üzerinde Müslüman toplum yapısı ile ilgili analizlerde bulunduğu yazısında ise bu sefer Müslümanları köktenci olmak ve köktencilikle suçlamıştır. Yani Müslümanların o bu, buradaki karikatürlere aşırı tepkiler vermesini onların köktenci olmasıyla ilişkilendirmiştir. Neticede Zizek, dinin dünyanın dört bir yanında şiddetin kaynağını beslediğini, Tanrı varsa her şey mübahtır anlayışının terörizmin beslendiği bir kaynak olduğunu ifade etmektedir. Dolayısıyla buradaki yorumlarına rağmen dine karşı genel tutumu Tanrı varsa her şey mübahtır anlayışından hareketle aslında gerçek gerçek adaletin ve barışın ateizmle sağlanabileceğini ifade etmektedir. Yani böyle bir ortamda ateizmi barış için tek çözüm olarak görmektedir. Çünkü dinde iyi olan şey Tanrı için yapılır. Ateizmde ise sadece iyi olduğu, iyi bu olduğu için yapılmaktadır. Zizek'in din hakkı görüşleri genel olarak böyledir.